Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni gelen şeyleri alacağız. Acaba neler geldi arkadaşlar? Hiçbirine bakmadım ve yeni takas hesabı açtım arkadaşlar. Oradan bana çok güzel bir hediye yapmışsınız. İki ayaklı ay tavşanı bire karşılık bana köpek verdiniz. Ay köpek verdim. Siz bana iki ayaklı e, tavşan verdiniz. Yani iki ayaklı ay tavşanı verdiniz minik. Çok teşekkür ederim. Takas hesabına. Bir de e, bir köpek karşılığında arkadaşlar bana parlak kuş verdiniz. Ha, pardon, kediydi. Evet arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi e, ilk bir şunu... Aa! Petpot! Arkadaşlar Petpot geldi. Çok mutluyum. Almadığım ödüller vermiş. Tamam. Arkadaşlar premierliğim gitti ya. Yine. Şu e, bir dakika arkadaşlar. Performans modunu şey yapacağım. Ay Allah. Hah. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de şu çarkı bir çevirelim. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Hadi hadi hadi. Çok güzel bir şey çıksın. Ya tam hip hopçu tavşan çıkıyordu. Neyse arkadaşlar. Ay bunlar gelmiş. Ben ahtapotluyu aldım arkadaşlar. Ama bunları şimdilik almayacağım. Şimdilik ama. Şimdi arkadaşlar bir şuna bakalım. Ya bu gerçek paraya mı geldi? Gerçek paraya gelmeseydi direkt alacaktım. Neyse bir şey olmaz. Aa! Ama param yok ki o kadar. Arkadaşlar uf ya. Neyse ben takas hesabım. Aa bunlar geri dönmüş. Alsam mı bilmiyorum ama. Çok e, gereksiz ya, almayacağım. Evet biraz aşağılara. Aa! Minecraft. Alıyorum. Ay çok güzel. Robot gibi duracağız. Yani Minecraft şeyleri var ya. Onlar gibi duracağız. Oo çok güzel. Kendimiz de artık ahtapot takabileceğiz. Ar Aa param kalmadı o kadar. Neyse arkadaşlar bunları da alacağım. Merak etmeyin. Şimdi bir e, deneyelim arkadaşlar. Şu şapkayı çok merak ediyorum. Çok tatlı çünkü. Ya çok güzel. Ve üst de vardı galiba. Üst gelmiş mi? Üst almış mıydım?
Üst almamışım. Tamam, böyle bir kombin yapıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, petimle aynı olacağım. Ya şimdi petimle aynı olacağım ama şunu... Evet tamam. Ayakkabı. Arkadaşlar çok yakında ama çok yakında e, istenilen video gelecek. Yani benimle video çeker misin E, denilen iltifatları hemen kabul edeceğim ve sizinle buluşup video çekeceğim. Şimdi sen söyleyeyim. Çok az kaldı. <clears throat> Yarın bile yapabilirim. Bilemiyorum. Aa, acaba şimdi yapayım mı? Neyse arkadaşlar, şimdi petime de giydireceğim aynı şeyden. Hangi petime yapsam? Kardan adam benim. Ha. Arkadaşlar iki ayaklı kurbağam oldu iki tane. Bunları e, beleş aldım. E, yeni hesap açtım. yüz elmas verdim. Ve beşinci seviye yaptım. Takas yaptım. Ben kedi verdim. Ve bunları <laughs> aldım. Çok iyi ya. Hep artık bunu öyle yapacağım. Evet böyle arkadaşlar. Ama ben e, şu gotik kediye yapmak istiyorum. Ben şuraya yapalım. Ya ama havada duruyor ya. Büyük oldu. Başka bir pet seçelim. Aa, bu olur mu acaba? <laughs> Çok komik oldu. Aa, acaba bu da nasıl? Oy, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve yakıştırdığım bu oldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakmaya. Şu zırh mı? Zırhsa alacağım yani. Tatlış bir zırha benziyor. Oo, penguen gelmiş. Ama niye yüz elmasa geldi? Oo, bu değerliymiş. Arkadaşlar su aygırı değerliymiş. elli elmasa satılıyor. Şunu alsam mı ya? Çok tatlı.
Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapsak? Pet potumu açalım. Evet arkadaşlar, şimdi pet potumu açacağım. Üç, üç tane mi geldi? Arkadaşlar reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar yirmi iki elmas vereceğim ya. Hadi güzel bir şey ne olur. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar hep hepsini izleyip geliyorum. Arkadaşlar bu Surface oyunu var ya, işte aynısı. P K X'lerin oyunu değil mi? Aynısı değil mi ya? Paralar bile aynı. Evet arkadaşlar sonuna kadar açtım. Kötü bir şey çıksın artık. Ya kötü bir şey çıksın deyince çıkıyor. Güzel bir şey çıksın deyince kötü bir şey çıkıyor. Ya arkadaşlar ya. Of. Neyse en azından en çok bu iyi. Çamurcun daha kötüydü. Neyse arkadaşlar ya, bir gotik kedi çıkmasını dua etmiştim ya. Hiç dualarım kabul olmuyor ya. Arkadaşlar e, gotik kediyi çok seviyorum. İki tane var bende. Birisini belki anneye hediye edebilirim ama belki. <laughs> Belki. Evet. <clears throat> Arkadaşlar birisi katılıyormuş. Şunu istiyormuş. iki yüz abone de açıklayacakmış. Açıklayacağız. Şimdi evet arkadaşlar şimdi e, acaba şöyle video mu çeksek? E, gözüm kapalı. Ya yok yok. E, şimdi ben birileriyle takas yapacağım arkadaşlar. Bu bulaba karşılık ne veriliyor? Çok merak ediyorum. Onun için yapacağım takas. Şimdi birilerine gidelim bakalım. Arkadaşlar bazı videolarıma sesin çok güzel diye bir yorumlar geliyor. Çok teşekkür ederim. Ben kendi sesimi o kadar güzel <laughs> bulmuyorum ama. <laughs> Neyse. Kuzenlerim de kalınca kel oluyorum ya. Arkadaşlar hip hopçu tavşanı var. Hem de hem de binek. Arkadaşlar ya durun. Değiştireceğim şunu. Kı- kılığımı değiştireceğim arkadaşlar. Hep pembe, hep pembe bıktık ya. Saçımı boyatacağım bir kere. Bu beyaz ne yani? Yaşlandık mı?
Allah. <clears throat> Neden hiç videolarında ses çıkmıyor? E, arkalardan falan <laughs> filan diyenler olmuş ama yani özel e, şey yorum, yani bazı kişiler göremiyor. Yani direkt kişiler göremiyor. Sadece ben görebiliyorum. Kişisel yorum çünkü. E, arkadaşlar e, <laughs> çünkü sessiz bir yerde yapıyorum. Evet, yüzümü de değiştireceğim. Ay çok kötü oluyor ya. <laughs> Bu ne ya? Aa, yaşı dedi. Aa, çok tatlı. Neyse tamam. Oo, arkadaşlar Kore, Koreli yapmaya çalışıyorum. Koreli. Evet arkadaşlar, şimdi Koreli yapmaya çalışıyorum. Ee, mesela saçım ve yüzüm bence gayet Korelilere benzedi. Ee, Koreliler ne üst giyiyor? Hiç bilmiyorum ki. Koreliler hangi üst giyiyor bilmiyorum. Koreliler ne giyiyor arkadaşlar? Şunun gibi bir şey mi giyiyor acaba? Arkadaşlar Koreliler ne giyiyor ya? <laughs> Bence böyle yapıyorlar. Kafadan attım ama. Yok ya. İstemeyiz. Aa, ayağım acıdı. Durduk yere acıdı. Şu mu acaba olabilir ya? Arkadaşlar sizce bu mu daha çok Koreli'ye benzedi yoksa bu mu? Bence bu daha çok benzedi. Çünkü Koreliler e, okul Korelilerin alt altındaki okul formalarını çok seviyorum. Böyle kare kare oluyor, çok tatlış oluyor. Evet arkadaşlar. E, <laughs> az önce annem seslendi de onun için durdurdum. Şimdi arkadaşlar hmm, ya eldiven takmıyor Koreliler ya. Değil mi arkadaşlar? Takmıyorlar. Ayakkabı ne giyiyorlar acaba? Ayakkabı ne giyiyorlardı arkadaşlar? Aa, bunun uyumlu oldu. Böyle, Koreliler böyle mi giyiyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Aa, çok Koreli'ye benzedi. Ama biraz e, bu kombinle saçma <laughs> oldu gibi. Neyse ben gözlük takmayacağım.
Bip bap bip bip bat ti ko ta ti ta ti tü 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 tü. Neyse arkadaşlar, pelerin falan mı yok mu ya hiç bende? Uf ya. Neyse tamam. Aa varmış. Pelerin varmış, tamam. Süper kahraman olduk arkadaşlar. Evet, süper kahraman olarak gidiyoruz. Hala acaba o parti açık mı? İnşallah açıktır. Açıkmış. Şansıma bakın. Arkadaşlar benim e, çok fazla partime gelen vardı. Ama şimdi gitti partime gelenler. Niye ben de bilmiyorum. Süper kahraman oldum arkadaşlar. İnsanları kurtarmaya gidiyorum. Woohoo. Ya şu hala burada mı duruyor? Herkese takas yapıyor. Bakın arkadaşlar, üf, şu hip hopçu tavşanı çok istiyorum. Bulabı veririm ya. Kız neşeleyecek vereceğim kız. Ha kız. Ha kız. Hareket edince atacağım. Evet, birisi attı. Oh my gosh. Direkt onaylıyorum. İnşallah onaylar. Kardeşim bende var. Bende var. İstemez. Kardeşim bende var ve ayrıca hiç kimseye vermem. Bunu çünkü bu Alina. Beni verme Beste. Alina vermeyeceğim ya. Her zaman konuşuyorsun ya, sus. Bu çok özel birisine gelsin diyor. Ah, ah. Gerçekten mi? Verecek misin? Hadi ver. Ne olur ver. Bu özel bir şey. Evet, bu da özel bir şey. Evet. Bu özel bir şey. Ya tamam, benimkisi de özel. Bu özel bir şey. Allah Allah. Üf, al gotik kedi veriyorum. İstiyor musun sen? Binek gotik kedi vereyim. Kardeşim binek gotik kediyi vermem ben. Veriyorum diye bakacağım zaten. Sadece. Vermiyor ya. Pams mı vereyim lan? Pams mı vermemi bekliyorsun? Anne vereyim mi? Kabul etmiyor ki. Ya Pams mı vermemi bekliyorsun kardeşim? Bu arada Pams mı olsaydı asla vermezdim zaten. Ya şunu...
Dolandırıcı ya. Dolandırıcının teki ya. Rose arkadaş oldu. Kız nerede o Rose ki? Rose burada değil ki. Rose burada değil lan. E Rose dünya he. Dünyadaymış. Abicim niye bana atıyorsun ya? Aa. Aa, çok güzel. Yanlış kişi attım ya. Aa, bir an beste yaz. Ha, bak verecek. Böyle iş olmaz olsun. Böyle iş olmaz olsun kardeşim. Yok böyle bir şey. Yok. Neyse şu botolu atacağım. Botolu. Vermez ki. Yine de bir şansım deneyeceğim. Aa, Rose geldi. Niye hareket etmiyor kanka? Niye hareket etmiyorsun? Tövbe tövbe. Hareket etmiyor ya. Heh, sonunda yarabbim. Arkadaşlar benim ekran olmuş. Nerede Rose? Rose nerede lan? Bağlantım kesildi. Bir daha girelim. Onun için Rose bir saattir hareket etmiyordu. Rose nerede? Böyle iş olmaz olsun kankası. Böyle iş olmaz olsun. Böyle iş yok. Şimdi ben onca saat parti vereceğim. Ne yapmamı bekliyorsun? Şu Lilo. Lilo'ya gitmiştik demin. Ya nasıl ya? Herkesin mi dalı olur ya? Ha, sonunda bir yere gidiyoruz yarabbim. İnşallah güzel bir partiye rastlarız.
İnşallah güzel partidir. Güzel parti ne olur. Bu ne lan? Bu ne lan? Neyse tamam iyi. Ee, şu Dolpi'yi almaya çalışacağım. Dolpi, Dolpi. Dolpi. Dolpi istiyorum. Kardeş ya. Aman sahte derseniz deyin ya. Hiçbir şeye önem vermiyorum. Hiçbir şeye önem vermiyorum arkadaşlar. Hiçbir şeye önem vermiyorum ya. İnsanları gıcık ediyorsunuz. Güzel. Bende var ama. Ama güzel gerçekten. <laughs> Ne verebilirim? Evet arkadaşlar, vermesini bekliyorum. Hadi ya. Tabii efendim. Tabii. Düşüneceğim. Tabii efendim. Ah, parti bitti. Olacak işte çünkü. Olacak işte. Bayıldım yani partinin bitmesine. Olacak işte çünkü. Kim bana eşek verecek? Ha, şu Venda işte. Bir dakika ya benim. Kim benim arkadaşlarımı çıkardı lan? Üf, ne derseniz deyin. Onlar arkadan dediğin ki her şey bende var. Ver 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 ver. Onlar arkadan Onlar arkadan dediğim ki her şey bende var. Onlar arkadan Arkadaşlar ya, Allah aşkına. Ya bu sahte diyenlerin hiç umursamıyorum ya. Onlar arkadan arar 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 arar. Arkadaşlar hayır der. Venda düşündün mü Venda?
Şu atıcıdan nefret ettim ya. Onlar arkadan her şey bende var. Arkadan benim gerçeğim bende var. Ya arkadaşlar konuşun ya. İstediğiniz gibi konuşun. Beni hiç ilgilendirmez. Allah'ım yeter artık ya. Bıktım sizden ya. Git ya. Allah aşkına git. Nefret ettim be. Ya arkadaşlar siz neden bu kadar insafsızsınız? İnsanın peşini bırakmıyorsunuz ya. Aman saf değilmiş bu, ben gideyim. Hiç demiyorsunuz ya. Peşimizden ayrılmıyorsunuz be. Rahat rahat video çekeyim. Keşke özel dünya kurabilsem kardeş ya. İstediğin gibi kal kardeşim. İstediğin gibi gel. Ben bunu bir bildireyim arkadaşlar. İnsanın peşini bırakmıyor diyeceğim. İnsanın peşini bırakmıyor. Beni daha beni hemen şey yapmadan. Ya Allah aşkına peşimi bırak artık ya. Ne bırakmaz birisini ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka ya. Şaka yani. Şu Dragon'un yanına ışınlanacağım. Bir daha da şundan kurtulmuş olacağım arkadaşlar. Şu Dragon'un yanına ışınlanayım ya. O beni partiye davet etmişti. Of şükürler olsun şundan kurtuldum ya. Arkadaşlar ben size bu olayı kaç kere anlattım. Hiç beni dinlemiyorsunuz, umursamıyorsunuz. Bak ben e, eski... Ah ne oldu lan? Seviyem yok. Sıfır. Ha tamam geri geldi. Şükürler olsun ya Rabbim ya. Bir an korktum. Arkadaşlar insanı gıcık ediyorsunuz ya.
Onlar arkada. <clears throat> Arkadaşlar zaten şaka yapıyorlar. Video oyunu yani. Arkadaşlar bakın ben size bunu anlattım zaten. Hiçbiriniz dinlemiyorsunuz. Küçükken ben aşırı Özgüç T V fanıydım. Ve adımı da Ozgu koydum. Sonra arkadaşlar çok güzel. Bravo size. Bravo. Çıkıp gidiyorum ya. Çıkıp gidiyorum. Arkadaşlar ben size küçükken zaten söylemiştim. Demiştim Özgüç T V'nin çok fanıyım ben. Bunun için koydum anladığımı yanlışlıkla. Şu an aşırı pişmanım. Yemin ederim aşırı pişmanım. Özgüç T V bu videoyu izliyorsa da senden gerçekten çok özür dilerim. Ben küçükken e, çok fanındım ve yazdım. İlk başta adım Özgüç T V, e, ilk başta adım Sila'ydı. Sonra değiştirdim. Ee, ve arkadaşlar Bebek'le arkadaş olduk ve bir sürü yakın arkadaşım var şu anda. Arkadaşlar bir sürü yakın arkadaşım var. Yani adımı değiştirirsem de beni tanımayacaklar. Bunun için arkadaşlar e, maalesef ki adımı değiştiremiyorum. Çok üzgünüm. E, yakın arkadaşlarım var ya. Ya beni hatırlamazlarsa şeydeki gibi, Alina'daki gibi. Alina ismini değiştirmişti. Keşke adımı Özgü yapmasaydım ya Allah. Tabii ki efendim. Şunu bir kabul edersen. Ben size bunu zaten açıklamıştım arkadaşlar ama hiç kimse beni dinlemedi bile. Onlar arkadan ağır. Oo, tilki gidiyor. What the? Veriyor musun? Vermeyeceğini biliyordum zaten. Bana, neden bana arkadaş isteği yapmış bu arada? Neden yani? Çıkıyorum ya. Gidiyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar yanlışlıkla yaptım zaten, hepinize söyledim ama siz hala yani yapın istediğinizi. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayız. Burada arkadaşlar bana sahte demeyenleri hepsini çok seviyorum.
Yani sizi aşırı çok seviyorum. Ee, kalbimin atışısınız. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars videosu istemişsiniz bu arada. O da en yakın zamanda gelecek. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.